Sevgili arkadaşlar merhaba, Hakan Karışmaz ben, İnkılap Tarihi öğretmeniniz. Hiper Zeka'dan hepinize sevgiler. Kitabımızın bu bölümünde ballandırarak anlatacağımız bölümde neyi göreceğiz? Mustafa Kemal'e suikast girişimlerini ve Cumhuriyete yönelik tehditleri göreceğiz. Bu bölümde arkadaşlar milli güvenlik unsurlarımızdan da bahsedeceğiz. Hadi vakit kaybetmeden bilgiyi kavra kısmındaki sorularımızı ve bilgilerimizi gözden geçirelim. Hemen benimle birlikte oku, haritadan da yararlanarak Türkiye Cumhuriyeti'ne iç ve dış tehditlere maruz kalmasının temel sebepleri arasında aşağıdakilerden hangisinin yer aldığını belirleyerek doğru olanların yanına D, yanlış olanların yanına Y yazacağız. Hemen cümlelerimize göz gezdiriyoruz arkadaşlar. Yakınlaştırdık ekranımızı. Türkiye'nin genç ve dinamik nüfusuyla bölgesinde güçlü devletlerden biri olması diğer devletleri tehdit ve tedirgin ediyor arkadaşlar. Her ne kadar bizim onların topraklarında gözümüz olmasa da onlar bizden rahatsızlık duyuyorlar. Peki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin güçlenmesinden rahatsız olanların bulunması? Tabii ki arkadaşlar vaktiyle ülkemizi işgal etmeye çalışan itilaf devletlerini hatırdan çıkarmayın. Terör örgütleriyle Türkiye'ye saldıran dış mihrakları unutmayınız ve tarihten gelen süreçte Orta Asya'dan bu yana Türklerin devletlerine devamlı surette saldırıların olduğunu da unutmayınız. Peki Türkiye'nin jeopolitik bakımdan dünyanın önemli ülkelerinden biri olması. Evet arkadaşlar, bulunduğumuz konum haritada gösteriliyor. Bakınız şöyle Türkiye Cumhuriyeti'ni kalp içerisine aldık. Arkadaşlar bulunduğumuz bölge 3 kıtanın birbirine en çok yaklaştığı, petrol bölgelerine yakın olan İstanbul Çanakkale Boğazları gibi jeopolitik öneme sahip geçiş yollarında olması, Akdeniz, Karadeniz ve Adalar Denizi gibi, Ege Denizi gibi denizlerle çevrili olmamız bizim jeopolitik önemimizi artırıyor ve devletler bu bakımdan bizim topraklarımızda göz koyuyorlar arkadaşlar. Bizim topraklarımızı almak istiyorlar. Peki Türkiye'nin meclis hükümeti sistemini benimsemiş olması şu an için geçerli bir durum değildir. Sadece milli mücadele yıllarında biz meclis hükümeti sistemini uygulamıştık. Zaten bizim içerideki yönetim ya da uygulama şeklimiz dışarıdan gelen tehditlerin bize yönelmesinde bir sebep değildir arkadaşlar. Dolayısıyla bunu yanlış olarak işaretledik ve devam ettik. Türkiye'nin Asya, Avrupa ve Afrika arasında bir köprü olduğunu söylüyoruz zaten. Bu da jeopolitik önemimizi açıklayan bir cümledir. Zengin petrol kaynaklarına yakın coğrafyada bulunmamız da bizim saldırılara maruz kalmamızın ya da tehditlere maruz kalmamızın sebepleri arasındadır. Bu sebeple de milli güvenlik unsurlarımızı oldukça dinç ve kuvvetli tutmamız lazım arkadaşlar. Ordu bunların başında geliyor. Teknoloji, ekonomi bunların başında geliyor. Nüfus gücümüzü ve etkin nüfusumuzu artırmak da bunların başında geliyor. Yine bir okuma metnimiz var arkadaşlar. Uzunca bir okuma metnimiz. Diyor ki verilen metinde Mustafa Kemal'in, Atatürk'ün hangi kişilik özelliklerine ulaşabiliriz? Örnekte işaretlendiği gibi siz de işaretleyiniz demiş. Vatanseverlik işaretlenmiş arkadaşlar burada. Hadi metnimize bir göz gezdirelim. Ne diyor bakalım metin?
Cumhuriyet ilan edildikten sonra kısa zamanda birçok alanda inkılap yaptı. Ancak yapılan inkılaplardan rahatsız olan ve çıkarları zedelenen bazı gruplar vardı. Arkadaşlar hemen aşağı indim. Yenilikçiliğe bir işaret koydum. Zira birçok inkılap yapılmış değil mi? Ve devam ettim. Mustafa Kemal'e suikast düzenlemeyi planlamışlar. Suikasti Mustafa Kemal'in 14 Haziran 1926'da İzmir'e yapacağı gezi sırasında gerçekleştireceklermiş. Giritli Şevki'nin pişmanlık duyarak suikasti haber vermesi yani ihbar etmesi üzerine arkadaşlar ortaya çıkarılmış. Suikastçiler silahları ve planlarıyla yakalanmışlar. Suikasti planlayanlar ve uygulamaya çalışanlar bu olay üzerine yeniden kurulan İstiklal Mahkemelerinde yargılanmışlar arkadaşlar. İzmirliler Gazi'nin kalmış olduğu Naim Palas Oteli'nin önüne gelip sevgi ve saygı, bağımlılık gösterilerinde bulunmuşlar, bağlılık bildirmişler Mustafa Kemal'e. Gazi kapının önüne çıkarak halkı selamlamış ve ben ölürsem bile soylu ulusum beraber yürümekte olduğumuz yoldan ayrılmayacağına inancım vardır. Bu nedenle gönül rahatlığı içindeyim. Düşmanlarımız istedikleri kadar düşündükleri kötü çarelere başvursunlar. Onların son güçleriyle yapacakları davranışlar bizim inkılap ateşimizi söndüremez diyor. Yani kararlılığını vurguluyor arkadaşlar burada. Ümitsizliğe asla yer vermiyor Mustafa Kemal. Bunu da ne yaptık arkadaşlar? İşaretledik. Yenilikçiliğimizi, kararlılığımızı, ümitsizliğe yer vermediğimizi gördük. Ve bir de millete olan güvencini, inancını ifade etmesinden dolayı millet sevgisini de burada arkadaşlar işaretliyoruz. Ve bu etkinliğimizi hep beraber tamamlıyoruz. Metinlerden bilgi çıkarma işinde altını çizme kısmını lütfen gereğince uygulayın. Abartmayın, metni okunmaz hale getirmeyin arkadaşlar. Ve test sorularımıza geçiyoruz. Üçüncü soru ne diyor bakalım? Hangisi Mustafa Kemal'e suikast düzenleyerek öldürmeyi planladıkları şehirdir? Arkadaşlar metinde İzmir suikastinden bahsediliyor. Dolayısıyla cevabımız İzmir'dir. Tabi milli mücadele yıllarında Mustafa Sagir adındaki Hintli bir Müslüman kılığındaki İngiliz ajanı da Ankara'da Mustafa Kemal'e suikast düzenlemişti. Ama Mustafa Kemal'e İzmir suikasti konumuzun içeriği arkadaşlar. Bundan bahsedilmiyor. Peki Mustafa Kemal'i başka nerelerde suikastle ortadan kaldırmayı planladılar? Ahir ömründe 40'tan fazla suikaste maruz kaldı. Keşke vaktimiz olsa da hepsini uzun uzun anlatsak. Hatta bir defasında daha genç bir subayken İstanbul sokaklarında bir silahşör gibi çatıştı arkadaşlar. Hani şu bayla bayla izlenen mafya dizileri falan var ya, orada millet çatışıyor falan ya. Mustafa Kemal bunu hayatının harbiyetinde, gerçekliğinde yaşamıştır. Peki dördüncü soruya baktık. Mustafa Kemal demiş ki benim naçiz bedenim elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Arkadaşlar payidar kalmak sadece yaşamak değil.
Güçlenerek yaşamak, layıkıyla yaşamak demektir. Dolayısıyla buraya baktığımızda Mustafa Kemal bunu hangisinden sonra söyledi? Tabii ki metinde de okuduğumuz İzmir suikastinden sonra söyledi arkadaşlar. Cumhuriyet'in ilan edilmesi, Amasya görüşmelerinin yapılması, Misak-ı Milli'nin ilan edilmesi çok daha önceki zamanlarda yaşanan gelişmelerdir diyoruz. Ve 5. sorumuza geçiyoruz. Hangisi Cumhuriyete yönelik tehditler arasında yer almaz? Hangisi Cumhuriyete yönelik tehditler arasında yer almaz diyor. Arkadaşlar, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurulması demokrasiyi yerleştirmek için açılmış bir siyasi partidir. Bir tehdit unsuru değildir. Sonradan oluşmuş olması mesele değil. Peki Mustafa Kemal'e suikast yapılması İzmir'de arkadaşlar milli mücadeleden sonra kurulan Cumhuriyeti ve onun oluşturduğu değerleri ortadan kaldırmaya yöneliktir. 15 Temmuz darbe girişimi arkadaşlar 2016 yılında iktidara yönelik yapılan bir darbe gibi görünse de bütün devleti ve devletin güçlerini hedef almıştır. Dolayısıyla dış destekli her türlü darbe ve ihtilal girişimi de milli güvenliğimizi tehdit eder, cumhuriyetimizi tehdit eder. İngiltere'nin dini içerikli isyanlar çıkarmasının en önemli örneklerinden birisi Şeyh Said'dir arkadaşlar. Şeyh Said isyanının İngiltere tarafından desteklendiği de kayıtlarda mevcuttur diyoruz ve sorumuzun cevabı olarak A seçeneğini işaretliyoruz. Bir tehdit olmadığını söyledik. Çok partili hayata geçiş denemesi. Peki şöyle devam ettik 6. sorumuzda arkadaşlar. Mustafa Kemal'in verilen sözü Atatürk ilkelerinden hangisi ile daha fazla ilgilidir? Ben öyle bir parti kurulmasını düşünüyorum ki, bak partiyi görünce aklına direkt cumhuriyetçilik geliyor. Hemen baktım aşağı, cumhuriyetçilik yok. Düşünüyorum ki bu parti milletin bütün sınıflarının refah ve saadetini sağlamaya yönelik programa sahip olsun. Bütün milleti kapsasın, bütün milleti geliştirmeye, bütün millete hizmet etmeye yönelik olsun. O zaman neden bahsediyor Mustafa Kemal? Halkçılıktan bahsediyor diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. İlerledik. Diyor ki Mustafa Kemal'e suikast girişiminin amacı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Cumhuriyeti ortadan kaldırmak. Evet, zaten sözünde de Mustafa Kemal ne diyor? Beni öldürerek cumhuriyeti ve temel değerlerini yıkmaya çalışıyorsunuz ama ben ölsem de cumhuriyet yaşayacak. Peki inkılapların önünü kesmek istiyorlar. Doğrudur arkadaşlar. Eski rejimi tekrar getirmek istiyorlar. Doğrudur arkadaşlar. Ama demokratik bir yönetim sistemi kurmak isteyen kişiler darbe ya da suikast gibi silahlı yollara, antidemokratik yollara başvurmazlar. Cevabımız Denizli seçeneği olacaktır. 8. sorumuza baktık. Bu durumda TBMM'nin yetkilerinden hangilerini kullandığı söylenebilir diyor. Mustafa Kemal'e suikast planlayanlar ve uygulamaya çalışanlar bu olaydan sonra yakalanıp nerede yargılanmışlar? İstiklal Mahkemelerinde. Arkadaşlar İstiklal Mahkemeleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yargı yetkisini kullandığını kanıtlar. Çünkü Meclisteki milletvekillerinden oluşan üçer beşer kişilik komisyonlar burada yargıçlar heyetini oluşturmuştur. Dolayısıyla meclisin görevi olmayan yargı böylelikle meclisin eline geçmiştir. Bu mahkeme kuruluyorsa Güçler Birliği de var demektir arkadaşlar. Peki devam ettik 9. soruyla. Devleti yöneten partiye alternatif olabilecek birden fazla, ikiden fazla partinin bulunduğu sisteme ne denir arkadaşlarım? Çok partili parlamenter sistem denir ya da çok partili hayat denir. Arkadaşlar muhalefet partisi iktidara alternatif olan partilerin ortak adıdır. Bir ya da birden fazla olabilir. İktidar partisi seçimleri kazanan ve ülke yönetmeyi hak eden partidir. Siyasi parti ise bütün bu partilerin ortak adıdır arkadaşlar. Parti deyince aklınıza eğlence falan gelmesin. Ha, eğlence sınavdan sonra. Şimdi sorularınızı çözmeye, anladıklarınızı uygulamaya, limitleri zorlamaya devam edin. Tamam mı? Hadi bakalım anladığımızı uyguluyoruz. 41 kere maşallah. 41. testteyiz. Ne demiş bakalım sorumuz? Verilen gelişmelerin ortak amacı aşağıdakilerden hangisidir? İngiltere Cumhuriyet'in ilk yıllarında halkın dini duygularını kötüye kullanarak isyanlar çıkarmış. Sardırdık soruyu da sizin için. Sonra Mustafa Kemal'e suikast girişimi yapılmış. Ortak amaç ne arkadaşlar? Cumhuriyet ve Cumhuriyet'in kazanımlarını ortadan kaldırmak değil mi? Şöyle bir baktım. Ülkede çok partili geçişi engellemek? Hayır. Yapılacak yeniliklerin önünü açmak? Asla. Önünü kesmek istiyorlar aksine. Musul'un Irak'a verilmesini sağlamak o birinci öncülün arkadaşlar kapsamında ama ikinci öncülün kapsamında değil. Çünkü suikast girişimi 26'da Ankara Antlaşması'ndan sonra yapılıyor. Peki baktığımız zaman arkadaşlar ortak amaç ne? Cumhuriyet yönetimi ve inkılapları ortadan kaldırmak. Zaten biz Şeyh Said isyanı için ne demiştik? Cumhuriyet rejimine karşı yaşanan ilk isyan demiştik. Devamında Menemen isyanını da unutmayın. O da Cumhuriyet rejimini yıkmaya yönelik ikinci isyandı arkadaşlar. Peki devam ettik. İkinci sorumuzda sığdırdık şöyle kadrajımıza ve okuduk soru metnini. Verilen bilgiler değerlendirildiğinde aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Mustafa Kemal yeni kurulan devletin ve demokrasinin gelişmesi için çaba göstermiş. Saltanatın ve halifeliğin kaldırılması, cumhuriyetin ilanı, medreselerin kaldırılması gibi inkılaplar bazı çevreleri rahatsız etmiş arkadaşlar. Hatta bazı çevreler Mustafa Kemal'in ortadan kaldırılmasını bile planlamış. Dolayısıyla Cumhuriyet rejiminin sona ereceğini, yeniden saltanat ve hilafetin geleceğini düşünmüşler. Baba baba sen şunlara bak. Peki buna göre hangisi söylenemez arkadaşlar? Eski rejime dönmek isteyenler var mı? Var. Yapılan inkılaplar halk tarafından tam anlaşılamamış mı? Evet. Çünkü bahsedilen gruplar halkın içinde yer alan gruplar arkadaşlar, uzayda değil bunlar. Peki inkılapların kaynağı Mustafa Kemal olarak görülüyor mu? Evet. Bunu da nereden anlıyorsunuz? Mustafa Kemal'i öldürürsek Cumhuriyeti de yıkarız diye düşünüyorlar. Peki halkın tamamı Cumhuriyeti ve yapılan inkılapları desteklemekte mi? Arkadaşlar Şeyh Said de bu memlekette yaşıyordu. Menemen isyanını çıkaran Derviş Mehmet de bu memlekette yaşıyordu. İzmir'de Mustafa Kemal'e suikast düzenleyen Ziya Hurşit de bu memlekette yaşıyordu. Dolayısıyla Topyekün memleketin tamamının cumhuriyeti ve inkılapları sindirdiğini ve benimsediğini söyleyemeyiz. Ve dördüncü sorumuza geliriz arkadaşlar. Verilen metinden hareketle hangisi ülkemiz ve cumhuriyete yönelik tehditler arasında gösterilebilir? Öncülleri bir okuyalım arkadaşlar. Bir kere 31 Mart olayını ve 1913 Babı Ali isyanını eleyelim. Neden? Çünkü bunlar Osmanlı dönemine ait gelişmeler arkadaşlarım. Osmanlı dönemi dedik. 31 Mart olayı 2. Meşrutiyeti yıkmak için Meşrutiyet karşıtlarının 2. Abdülhamit yanlarının çıkardığı bir isyandı. 1913 Babı Ali baskını ise arkadaşlar İttihat Terakki önderi Enver Paşa'nın Kamil Paşa hükümeti denilen Hürriyet ve İtilaf Fırkası hükümetini devirdiği bir hükümet darbesiydi. Sebebi de Balkan yenilgisiydi. Dolayısıyla bunların konumuzla hiçbir alakası yok. Peki 1929 ekonomik krizi bizde mi başladı? Yok. Amerika'da başlayıp dünyaya yayılan bir ekonomik kriz. Peki ülkemize yönelen arkadaşlar bir tehdit miydi bu? Ülkemize zarar verdi ama sırf Türkiye'ye zarar vermek için başlayan bir gelişme değildi. Ama 15 Temmuz darbe girişiminde arkadaşlar 2016'da ülkemizde iktidar silah zoruyla el değiştirilmeye çalışıldı. Dış mihrakların destekleriyle. Peki arkadaşlar verilen bilgilere göre Mustafa Kemal'in sözüyle hangisi söylenemez diyor. Verilen bilgilere ve Mustafa Kemal'in sözüne göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İzmir suikast girişimi ve Asteğmen Kubilay'ın şehit edilmesi yurdun birçok yerinde halk tarafından tepkiyle karşılanmış ve halk protesto gösterileri düzenlemiş. Mustafa Kemal de benim naçiz bedenim elbet bir gün toprak olacak ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır demiş. Buna göre hangisi söylenemez arkadaşlar? Halk Cumhuriyet ve inkılaplara sahip çıkmış mı? Evet, çünkü protestolar var. Cumhuriyet ve inkılapların kişilere bağlı olmadığı belirtilmiş. Mustafa Kemal'in sözü bunu vurguluyor zaten. Ben ölsem de Cumhuriyet devam edecek diyor. Arkadaşlar Cumhuriyet'in sonsuza kadar yaşayacağını nereden çıkarıyoruz? İlelebet payidar kalacaktır. İlelebet ne demek? Sonsuza kadar demek. Peki Mustafa Kemal yaptığı inkılaplardan vazgeçmiş mi? Asla. Bir önceki etkinlikte neyi görmüştük? Mustafa Kemal'in kararlılığını görmüştük sevgili arkadaşım. Mustafa Kemal asla vazgeçmez. Ve 5. sorudayız sevgili arkadaşım. Türkiye'nin gibi özelliklere sahip olması hangi alanda önemini artırır? Zengin petrol kaynakları, Hazar petrolü ve Orta Asya kaynaklarının batıya ulaştırılması, Karadeniz ve Akdeniz'i birbirine bağlayan boğazlara sahip olması. Arkadaşlar bu bir kültürel değer midir? Bu bir hukuki değer midir? Sosyal önem midir? Tabii ki üçü de değildir. Jeopolitik önemdir. Jeo yer demektir arkadaşlar. Bir ülkenin bulunduğu yerin ekonomisine, iç ve dış politikasına etkisini ifade eden bir kavramdır. 20. yüzyılda neredeyse bir bilim haline gelmiştir. Coğrafyanın alt dalı olarak başlamış ama neredeyse bir bilim olarak uzmanlar yetiştirmiştir. Peki 6. sorumuza baktık arkadaşlar. Türkiye'de coğrafi konumdan dolayı ortaya çıkan durumları anlatan bir metin var. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin önemini artıran sebeplerden biri değildir? Türkiye'nin önemini artıran sebeplerden biri değildir diyor. Şöyle bir baktık arkadaşlar.
Asya ülkelerinde ham madde satması, ülkeler arasında ulaşım sağlaması, iki kıtada topraklara sahip olması, Akdeniz ve Karadeniz'i birbirine bağlaması. Arkadaşlar 6. sorumuzun cevabı dikkat ediniz A seçeneğidir. Neden? Ham madde satıyor olmamız bizim ihracat durumumuzu ortaya koyar. Ülkeler arasında ulaşım sağlamamız transit ticaret yollarına ve transit geçiş yollarına ev sahipliği yaptığımızı gösterir. Petrol boru hatları geçiyor ülkemizden. Hava sahaları geçiyor ülkemizden arkadaşlar. İki kıtada Asya ve Avrupa'da topraklarımızın olması kıtaları birbirine yaklaştırdığımızı gösteriyor. Denizler arasında bağlantımız boğazlara sahip olmamız da arkadaşlar yine denizellik açısından stratejik önemimizi artırıyor. Dolayısıyla B, C, D varken A seçeneği bizim iç ekonomimizle aslında alakalı bir durum. Ham madde satıyor olmamız bizim aslında çok sanayileşmemiş olmadığımızı da gösterir. Neden? Eğer sanayileşmiş ve ilerlemiş bir devlet olsaydınız mamul maddeler, sanayi maddeleri, ileri endüstri ürünleri satardınız değil mi? Evet, 7. sorumuza bakıyoruz. Testimizin son sorusu arkadaşlar. Verilen bilgiye göre Türkiye ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor arkadaşım. Dünya üzerinde önemli bir yer, birçok ülkeyle komşu, yeraltı ve yerüstü kaynakları bakımından zengin. Bakalım Türkiye tarihin her döneminde değişik amaç ve yöntemler izleyen iç ve dış tehdit unsurlarının hedefi olmuştur. Coğrafi açıdan incelendiğinde Türkiye, Avrupa ülkesi, Asya ülkesi, Akdeniz ülkesi, Karadeniz ülkesi, Orta Doğu ülkesi, Kafkas ülkesi, Balkan ülkesi özelliklerinin tümünü üzerinde taşır. Efendim önemli doğal kaynaklara sahip. Hemen yazdım. Yeraltı ve yerüstü kaynakları aldım. Arkadaşlar kara, hava ve deniz yollarına sahip. O zaman dünya üzerinde önemli bir konuma sahip olduğunu da aldım. 1 ve 3 var. Ondan sonra yeraltı ve yerüstü zenginlikleri tehditlerin ana çerçevesini oluşturmuştur. Peki arkadaşlar Türkiye birçok devletle komşu mudur? Hem Asya'da hem Avrupa'da toprakların varsa hem Asya'da hem Avrupa'da birçok da komşun olur. Hadi benimle birlikte sayar mısın Türkiye'nin batı komşularını? Batıda Bulgaristan ve Yunanistan'la sınır komşusuyuz arkadaşlar. Güneyde Suriye ve Irak'la sınır komşusuyuz. Güneydoğu'da İran'la sınır komşusuyuz. İran'ın hemen üstünde Azerbaycan'a bağlı Nahçıvan var. Onun hemen üstünde Ermenistan, onun hemen üstünde de Gürcistan var. Üstündeden kastım kuzeyinde. O zaman Türkiye'nin kuzeydoğu ve doğu komşuları kim? Gürcistan, Ermenistan, Nahçıvan. Güneydoğu'daki komşusu kim? İran. Dolayısıyla Türkiye'nin birçok ülkeyle sınır komşusu olduğunu da biliyoruz. O halde bilgiyi uyguladıysan, anladığını uyguladıysan analitik düşünmeye hazır mısın? Hadi bakalım, bol Atatürk görselli bir okuma metnimiz var. Dondur sayfayı, oku bu metni. Yaklaştır ekranda arkadaşım. Metin bize neler anlatıyor bir görelim.
Verilen Mustafa Kemal'in sözlerinden hareketle aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. Kamu huzurunu bozmaktan bahseden ve bunu kötüleyen bir söz var arkadaşlar burada. Halkın saflığından istifade ederek milletin maneviyatının suistimalinden şikayet ediyor Mustafa Kemal. Boşa çıkarılan suikast teşebbüsünden sonra vatandaşlarından aldığı mektup ve telgrafların kendisini mutlu ettiğinden bahsediyor arkadaşlar. Ben ölürsem yüce milletimizin beraber yürüdüğümüz yoldan asla ayrılmayacağına eminim diyor. Bununla müsterihim diyor. Yani kalbim rahat diyor. Düşmanlarımız düşünebildikleri iğrenç çarelere istedikleri kadar girişsinler. Onların bu hareketleri bizim inkılap ateşimizi söndüremez diyor. Peki arkadaşlar Mustafa Kemal isyanlar karşısında ordudan ne istiyor? Ordudan istediği şey gayet basit. Hemen sorularımızı yanıtlamaya başlayalım. Vatanın ve ülkenin, vatanın ve devletin ya da rejimin, cumhuriyetin korunmasını istiyor arkadaşlar. Mustafa Kemal'in isteği gayet basit sevgili arkadaşım. Vatanın iç ve dış tehditlere karşı korunmasını istiyor. Tehditler içeriden ve dışarıdan gelebilir. İç ve dış tehditlere karşı diyelim. Vatanın bütünlüğünün ve milletin arkadaşlar refahının korunmasını istiyor ordudan. Peki Mustafa Kemal sonsuza kadar yaşatacağını ya da yaşayacağını belirttiği kavram nedir? Tabii ki cumhuriyettir. Ne diyor? Beni öldürerek cumhuriyeti ve inkılap ateşini söndüremezsiniz. Ben ölsem de Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyor. Arkadaşlar Mustafa Kemal'in sözlerinden hangi kişilik özellikleri çıkarılabilir? Baktığımız zaman arkadaşlar Mustafa Kemal'in sözlerinden cumhuriyetçi bir adam olduğunu, laik bir adam olduğunu, inkılapçı bir adam olduğunu, milliyetçi bir adam olduğunu, samimi bir adam olduğunu arkadaşlar, kararlı bir adam olduğunu, cesur bir adam olduğunu arkadaşlar, cesur bir adam olduğunu ne yapabiliriz? Çıkarabiliriz. Özgürlükten yana da bir insan olduğunu da çıkarabiliriz. Özgürlükçü bir insan olduğunu, akılcı bir insan olduğunu da düşünebiliriz. Neden? Yukarıda ne diyor? Bak, halkın safiyane duygularının, efendim halkın saflığından istifade ederek milletin maneviyatına musallat olan kimseler diyor. Dolayısıyla akıl ve bilimin maneviyatı da koruyacağına vurgu yapıyor Mustafa Kemal burada arkadaşlarım. Peki devam ettik diğer sorumuzda Mustafa Kemal kendisine yapılan suikast girişiminin asıl hedefinin ne olduğunu söylüyor arkadaşlar. Cumhuriyet kazanımları olduğunu söylüyor. Cumhuriyet rejimi ve bu rejimin ortaya koyduğu ilkeler olduğunu söylüyor. Dolayısıyla Arkadaşlarım analitik düşün kısmında da metne göre sorularımızı yanıtladık. Bakın ben size soruların yanıtlarını veriyorum. Lakin mutlaka metinleri okuyarak önemli gördüğünüz yerlerin sadece oraların altını çizerek arkadaşlar ve anlamadığınız, bilmediğiniz, ilk defa duyduğunuz kavramları da bir kenara not alıp mutlaka öğretmenlerinize, misal bana Hakan Karışmaz'a ya da diğer öğretmenlerinize sormanız gerekiyor. Çünkü terimler size soru çözdürecek. O halde bütün bunları yapıyorsan limitleri zorluyorsun demektir. Hadi bakalım birlikte limitleri zorlayalım. Ne demiş sorumuz? Verilen metinden hareketle kavramlarından hangilerinin öneminin vurgulandığı söylenebilir? Arkadaşlar verilen metinden hareketle kavramlarından hangileri vurgulanmış? Bir bakalım. 15 Temmuz 2016 gecesi anayasal devlet düzenini ve TBMM'yi ortadan kaldırmak isteyen dış destekli terör örgütleri tarafından darbe girişiminde bulunulmuş. Darbe girişimi İstanbul'da köprülerin kapatılması, tankların sokaklara çıkarılmasıyla başlamış. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi ve Ankara İl Emniyet Müdürlüğü başta olmak üzere birçok devlet kurum ve kuruluşları bombalanmış. Bu darbe girişimi Türk halkı, kadını, erkeği, yaşlısı, genciyle birlik ve beraberlik içinde Mustafa Kemal'in kendisine vasiyeti ve emaneti olan Cumhuriyeti layıkıyla korumuştur. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak da kabul edilmiştir. Arkadaşlar milli egemenlik korunmuş, vurgulanmış. Milli birlik ve beraberlik vurgulanmış. Arkadaşlar esasında baktığımızda dış destekli olması Türkiye'nin bağımsızlığına da saldırı olduğunu gösterse de burada darbenin kendisinden demokrasiye verdiği zarardan bahsediyor. O yüzden bağımsızlığı burada almadık. Cevabımız 1 ve 2 seçenekleri oldu. Yani Bursa oldu. Hemen ikinci sorumuzu okuduk arkadaşlar. Buna göre hangisine ulaşılamaz diyor. İkinci sorumuza. Cumhuriyet ve inkılapları ortadan kaldırmak isteyenler tarafından Mustafa Kemal'e suikastlar yapılmış. Mustafa Kemal İzmir'e yapacağı geziden gecikme olunca suikastçılar yakalanmış, İstiklal Mahkemelerinde yargılanmış. İzmir suikast girişimi halk tarafından da protesto edilmiş. Ulaşılamazı arıyoruz arkadaşlarım. Mustafa Kemal Cumhuriyet ve inkılapların kaynağı olarak görüldüğü için öldürülmek istenmiş ki o ölürse Cumhuriyet'ten kurtulacaklarını düşünüyorlar. Demokrasi ve hukuk devleti anlayışı uygulanmış. Her ne kadar da olsa bu adamlar kurşuna dizilmemiş, linç edilmemiş. Ne yapılmış? İstiklal mahkemelerinde yargılanmış sevgili arkadaşlar. Peki halk Cumhuriyet ve inkılaplara sahip çıkmış mı? Evet, halk tarafından protesto edildiğini görüyoruz. Peki suikastçileri bizzat kendisi mi cezalandırdı Mustafa Kemal? Ne yaptı adamları? Kendisi döve döve öldürdü mü? Hayır, bu bir kere demokratik değil. Mustafa Kemal anlayışına uygun bir uygulama değil arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? İzmir suikastı sonrası temeli büyük Türk milleti ve onun kahraman evlatları olan büyük ordumuzun vicdanında, akıl ve şuurunda kurulmuş bulunan Cumhuriyetimizin ve milletin ruhundan ilham alan ilkelerimizin bir vücudun ortadan kaldırılması ile bozulabileceğini sananlar çok zayıf, bilinçsiz ve talihsizlerdir diyor.
Benim naçiz vücudum toprak olacaktır diyor ama millet ve memleket yaşamaya devam edecektir diyor. Hangisine ulaşılamazı soruyor arkadaşlar. Cumhuriyet ve inkılapların ortadan kaldırılmak istendiğine vurgu yapıyor Mustafa Kemal. Mustafa Kemal milletine güveniyor. Bunu da söylüyoruz arkadaşlar. Saltanat rejimine geri dönülmesine karar verilmiştir. Asla ve de kat'a böyle bir şey yok. Milli birlik ve beraberlik duygusunun önemi vurgulanmıştır. Evet. Metni okuduğunuz zaman her üç seçeneğinde arkadaşlar metinde vurgulandığını göreceksiniz. Ve dördüncü sorumuzu beraberce çözüyoruz. Bu bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diyor. Yeni Türk Devleti kurulmuş, Cumhuriyet ilan edilmiş. Ülke içinde yapılan inkılapları Cumhuriyeti kabullenmeyenler varmış. Mustafa Kemal'i ortadan kaldırmaya düşünmüşler. İzmir suikastinden bahsediliyor. Efendim gecikmeden sonra suikastin olmadığı anlatılıyor. Metni gözden geçirdik. Şimdi seçeneklere bakıyoruz. Cumhuriyet ve inkılaplara karşı olanlar var mı? Var ki suikast yapıyorlar. Örnek Ziya Hurşit gibi arkadaşlar. Tamam mı? Peki inkılapların kaynağı Mustafa Kemal olarak görülüyor ki onu ortadan kaldırmak istiyorlar. Sorunlar hukuk çerçevesinde çözülmüştür. Evet, istiklal mahkemeleri var. Arkadaşlar inkılaplara son verilmiştir diyemeyiz. İnkılapları zaten sonlandırmak için suikast planladılar ama başarılı olamadılar. İnkılap ruhumuzdan asla vazgeçmeyeceğiz dedi Atatürk. İnkılap ateşimizi söndüremezler dedi, unutmayın. Peki Menemen olayı yaşanmadan önce partisini kapatması Fethi Bey'in özelliklerinden hangisini gösterir arkadaşlar? Şimdi Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulmasından ve kapanmasına giden süreçten bahseden arkadaşlar bir periyot anlatılıyor. Mesela ne demiş Fethi Bey de? Kontrolü dışında gelişen ve tehlikeli bir hal almaya başlayan bu olayların daha fazla büyümemesi için 17 Kasım 1930'da partisini kapatmak zorunda kalmış. Partinin kapatılmasından sonra İzmir'de arkadaşlar Şehit Kubilay'ın katledildiği Menemen olayı yaşamıştır. Ama bakın bu partinin kapatılmasına karşı çıkarılmış bir isyan olduğunu söyleyemeyiz bunu. Partinin kapatılmasından sonra rejim karşıtı bir isyan yaşanmıştır. Aralarında 1-2 aylık bir zaman farkı vardır arkadaşlar. Derviş Mehmet öncülüğündeki adamın çıkardığı bu Menemen isyanı tamamen saltanat ve hilafet yanlısı bir isyandır. Yani demokrasiye niye geçemedik, sesimizi kesiyorsunuz filan değil. Tamam mı? Dolayısıyla arkadaşlar Ali Fethi Okyar'ın partisini kapatmaya karar vermesinde hangi kişisel özellikleri var arkadaşlar? Demokrasinin korunmasından yana bir yol izliyor bu adam bir. İleri görüşlü bir adam bu. Çünkü zarar göreceğini, partisinin zarar göreceğini düşünüyor. Teşkilatçılıkla ilişkilendiremeyiz arkadaşlar bunu. Aslında partisinin kurulmasını anlatıyor olsaydı, partinin lideri olmasını anlatıyor olsaydı onun teşkilatçılık özelliğinden de bahsedebilirdik. Ama bu soruda partiyi kapatmasıyla ilgili verdiği karar vurgulanıyor. O yüzden de ileri görüşlü ve demokrasiyi korumaktan yana olduğunu söyleyeceğiz. 5 Bursa olacak ve bu soruyla da vedalaşacağız. Ve 6. sorumuz arkadaşlar.
Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu günden beri diye başlamış. Verilen bilgilere göre hangisine ulaşılamaz arkadaşlar? Birçok tehlikeye maruz kalmış. Suikastinden 15 Temmuz'una kadar birçok milleti, memleketi, vatandaşı tehdit eden durum olmuş. Milletimiz bu tehlikelerin üstesinden gelmiş ve devletimize, cumhuriyetimize yönelen her türlü tehdidi boşa çıkarmıştır. Buna göre arkadaşlar hangisine ulaşamayız? Türk milleti birlik ve beraberlikle hareket etmiştir diyebiliriz. Ülke içinde yaşanan sorunlar dış politikayı olumsuz etkilemiştir diyebiliriz. Genel bir kavram çünkü bu. Örneğin Musul'un kaybedilmesi, örneğin ekonomik olarak zarar görmemiz, örneğin dış devletlere karşı ne diyelim bizim prestijimizin sarsılması gibi. Türk milleti ülkesine ve cumhuriyetine sahip çıkmıştır diyebiliriz. Yaşanan olayların amacı Türkiye Cumhuriyeti'ni kalkındırmaktır değil, ortadan kaldırmaktır arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Sevgili dostum, limitleri de zorladığımıza göre bu bölümle ilgili artık soru kaçırmayacağını düşünüyorum ve sana hiper zekadan sevgiler sunuyorum. Hakan Karışmaz ben. İnkılap tarihini benimle birlikte daha kolay yapacaksın. Ballandıra ballandıra anlatımı dinlemekten vazgeçme. Görüşürüz.
Var.